Uzun zaman, evet arkadaşlar, uzun süre sonra Super bir oynuyoruz. Haydi başlayalım. Woohoo. Lan petim nerede? Bugün şuradaki şeyi yapacağız. Gizli parkur açtım, neyse. Şuradaki yumurta avını yapacağız. Bir biletim var. Bir tane şu başlangıçta var ya. Başlangıç. Nerede bu yumurtacıklar? Ne? Şurada olabilir mi? Üst katta bir tane. Aa, canım gitti. Stickerlar duruyor mu? Ayılar yok. Oradaki delikte de ayı yok. Peki stickerlar? Sticker, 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 sticker. Durmuyor herhalde. Yok. Durmuyormuş, boş boşuna geçtik. İki çift. Çift uçma. Huhi. Hi, huhi, hui. Duttidi, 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 duttidi. Bir sandıklar yerine bakalım. E yok. E güncellediler mi ya? Ben hepsinin yerini biliyorum. S- Bir tane san... Aa, bu ne? Heh, bir tane buldum. Öf, bir tane varmış. Sadece bir tane mi var? Aa, bir de orada var. Bakın. Bir de girişi de orada vardı. O da ne oldu ya? Şuralarda bir yerde olabilir mi? Bak şurada. Şu çiçeklerin oralarda yok. Nereye koydun? Dur söyleyeceğim. Nereye koydun? <laughs> Etrafıma koyacağım. Abi ben bitirdim.
Bu, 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 bu. Şey madenin orada olabilir mi? Şu gölün orada. E, gölün orada. Ha, göle girmemize izin yok. İzin yok. Peki o zaman. Ve geçtik. Ay yo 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 en başa atma. Üf, en azından yumurtalar yanımda. Ya nerede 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 nerede? Du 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 du. Nerede o bu arada? Şu an onu arıyorum ama yok yok. Yok işte üst katta olabilir mi? Üst kata da full baktık ama yok. İki tane alt katta bulduk. Üst katta kesin var. Şurada. Kesin vardır ama yok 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 yok. Yok buralarda, yok buralarda, yok. Allah düşeceğim düşeceğim öldürecek. Şu an her yeri arıyorum. Bir tane de gizem göstereceğim size karvaniste. Hapçu. <coughs> Arkadaşlar iki yumurtayı bulduk da sonuncuyu bulamadık. Sonuncu nerede?
Takım babasını da sonunda.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ar- kardeşim bir ipucu verdi kardeşim. Tamam gidiyorum Eren. Bu...
Ben bir baktım yok ama bilmiyorum.
Ya süre bitti oldu.
Bir daha yap o zaman.
Şimdi bak Eren bir tane şurada var Eroş.
He.
Bak şurada bir tane var. Hop. Ee, e, abi olması lazım.
Birincisi de bu.
Birincisi şurada.
Ha, ben oraya baktım yok ama.
Sürekli değişiyor yerleri Eren. Bir değişiyor bir gidiyor. Hop.
Ne istiyor musun?
Kaplumbağa boss'un neresinde vardı?
Tabii babası da orada.
Kaplumbağa boss'un orada. Bırak, kaplumbağa boss'un yeri değil ki ya.
Oradan da diyebilirdin ama.
Yok, girmiyor, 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 girmiyor. Süremiz de olacak.
Onun da tardı. Tutuyor yayıyor. Hısı hısı
Tamam.
Orada değil. Bak su tası orada.
Tagi taşı. Şu taş mı?
Evet ama ben bir baktım yok. Yeri değil. Liste bitti.
Bir dakika, şu ağacın oralarda falan olabilir. Bir dakika, filtre var. Neyse arkadaşlar, biraz zormuş. O zaman hemen geç, hemencik geçelim. Whee! Bir kez daha deneyelim. Evet, hemen Kar Vadisi'ne geldik arkadaşlar.
Abone olmayı, bir tatmayı unutmayın.
Ya.
Di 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 di.
Bak öldüreyim.
Ama arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Evet. Şimdi arkadaşlar ilk gizemimiz duvarın içinde ne var? Engelleyenler var ya. Orada ne var? Onu göstereceğiz. Ula hayırdır? Boy boy. Abi ne zor ya. Geldi. İlk önce yaratıkları şey yapalım. Ne oluyor oğlum? Etraf kar darma duman oldu.
Lan sen hayırdır, hayırdır Junk. Kafana şaplığa vuruyorsun.
Abi sana bir tane daha ipucu var tabii. Şey, bir şey diyeceğim sana. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Şey, neydi adı? Neydi adı? Neydi neydi? Şeyin. Ha, işte tapıyor ben. Tapıyor ben yüz sayfa titrinin. Evet, evet su yapayan karşıdaki eve. O yanına, yanına bak. Orada bir tane yumurta var.
Arkadaşlar bunları yapacaksınız. Flüt emojisini yapıp bu taşıp çıkacaksınız. Böylece oyunun engelli yerine girebilirsiniz. Ben düşüyorum ama engelli yerde. Haydi neyse bu ipucuyu da verdik. Bir sonraki gizeme hemen geç. Şaka yaptım arkadaşlar, gizem değil bu. Engelli parkuru geçeceğiz. Engelli midir nedir, gizemli midir nedir aldı.
Neden beni tanıdın? Tabii ben soyun sayfa tehdit ettim. Tabii ben soyun başladığımız yere dondu. Baktım yok yumurta.
Bazenleri başka yere gidiyor.
O zaman nereye gidiyor?
Ne bileyim. Neyse hadi kış kış. Tokat yersin oğlum.
Aa, sen bir say tutası yersin. Hmm.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Bir tane yumurta koymak mı lazım?
Aha. Super Bear Adventure. Ben unutmuşum. Kaç yıldır oynuyorum. Kaç yıldır oynamıyorum. Geç geç geç. Yemek sepeti.
Yemek sepeti yanında değil. Yemek sepeti yanında. Evet, tutunduk. Yemek sepeti yanında değil. Yemek sepeti yanında değil. Hop. Bibop Pet çölü.
Abi. Abi.
Hayır, siz mi yediniz arkadaşlar? Devam edelim.
Ben de video çekiyorum. Ben de ben de video çekiyorum.
Hop. Böyle düşüyordum. Ay. Hmm. Dur. Bir dakika. Tam Vogan'ın oraya giderken. Tira gülüyor. Ezecek ezecek. Tamam, böyle sakince bekleyelim. Topun oraya gelmesi de şuradaki topun. Bu top değil. Kaçıyor top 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 top. Oo, bura çok zordu. Bura zorluyor. İlk defa buralara geldik. Eski videoları hatırlayanlar var mı? Ya! Yeter lan yeter!